Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar sevgili izleyenler. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Çin'den sipariş edilen 3 milyon doz koronavirüs aşısı bugün Ankara'ya ulaştı. Aşılar tırlara yüklendikten sonra ilaç deposuna götürüldü. 14 gün sürecek testlerden çıkacak sonuca göre aşılama başlayacak. Toplam 17 konteyner içerisinde yer alan aşılar Esenboğa Havalimanı'na geldikten sonra tırlara yüklendi. 2 ila 8 derece arasındaki sıcaklıklarda saklanabilen aşılar özel tasarlanan soğutuculu konteynerler içerisinde Sağlık Bakanlığı'na ait Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü Aşı ve İlaç Deposu'na taşındı. Aşılarla ilgili Türkiye Tıbbi İlaç ve Cihaz Kurumu'na ait laboratuvarlarda 14 günlük testlere başlanması bekleniyor. 14 günlük testlerden onay çıkması halinde aşılama başlayacak. 4 aşamada gerçekleşecek aşılama işlemi ilk olarak koronavirüsle birebir temas halinde olan sağlık çalışanlarına ve 65 yaş üzeri vatandaşlara 2 doz şeklinde uygulanacak. Aşıların Türkiye'ye ulaşmasının ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada 14 gün sürecek testleri hemen Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuzda başlayacak. Testler biter bitmezse aşılama programımız Halk Sağlığı Koordinasyonu'nda gerçekleşecek dedi. DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı pandemi dönemi içerisinde zor durumda olan esnaf için Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan büyük şehirlerde aylık 750, diğer illerde ise 500 lira kira desteği konusunda açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde iş yeri kira olan esnafa 3 ay süreyle büyük şehirlerde aylık 750 lira, diğer illerde ise 500 lira kira desteği ve salgından doğrudan etkilenen toplam sayısı 1.239.438 kişi olan esnaf kesimine 3 ay süreyle ayda 1000 lira destek ödemesi yapacağız demişti. DESOB Başkanı Mustafa Kayıkçı konuyla ilgili yaptığı açıklamada başvuruların bugün başladığını söyledi.
Bizim kendi web sitemizden Düzce Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği DESOB'un web sitesinden görebilirler. Biz bunları yayınladık. O yüzden her başvuran alacaktır diye bir şey yok ama oradan kendi statülerine bakabilirler. Çünkü o bahsettiğim koronavirüs nedeniyle verilecek olan tebliğ bayağı uzun. Tebliğin şartları da uzun. Bunları okusunlar. Bunları takip ederek kendilerini girip girmediklerini anlarlar ama basit usulde esnafların hepsi girdiği de bilinen bir gerçek. Kimlik numarasının son hanesi 0 olan vatandaşların diyor. 0 olan esnaf ve sanatkarlarımız 30 Aralık 2020, yani bugün.
Sonu 2 olan, kimlik numarasının son hanesi 2 olan esnaf sanatkarımız Perşembe günü, yani yarın, son hanesi 4 olan 1 Ocak 2020 Cuma günü, son hanesi yine kimlik son hanesi 6 olan 2 Ocak 2021 Cumartesi günü, 8 olan vatandaşlar ise 3 Ocak Pazar günü başvurabileceklerdir diyor. Başvuru esasında verilen banka hesap numaralarına otomatik olarak aktarılacaktır.
Sevgili izleyenler, kamuya borçların yapılandırılmasına ilişkin kanunda değişikliğe gidildi. Resmi gazetede yayımlanan kararla başvuru ve ilk taksit ödeme süresi bir ay uzatıldı. Kasım ayında yayımlanan 7256 sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunun ilgili hükümlerinde yer alan başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri bir ay uzatıldı. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararına göre söz konusu kanunun 3. maddesiyle tarımsal amaçlı kooperatiflere veya bu kooperatiflerin ortaklarına kullandırılan kredilerle ilgili hükümlerin bulunduğu 13. ve 14. fıkraları hariç olmak üzere 4. maddesinde yer alan başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri bu maddelerde belirtilen sürelerin bitiminden itibaren bir ay uzatıldı. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, KDV, MTV, ÖTV, tüm idari para cezaları, KYK borçları, hazine alacaklarını kapsayan vergi borçları yapılandırmasına başvuru için vatandaşlar son günlerde vergi daireleri önünde uzun kuyruklar oluşturuyordu. Vergi ve borç yapılandırmasından faydalanmak isteyenlerin kanunun çıktığı tarihten itibaren yıl sonuna kadar müracaat etmesi gerekiyor. Yapılandırılan borçlar en fazla 18 taksitte ödenebilecek. Ve araç sahipleri tarafından her yıl iki taksitle ödenen MTV için 2021 zam oranı belli oldu. Motorlu taşıtlar vergisine yeni yılla birlikte düzenleme gelirken ücretlerde de %9.11 civarında artış yaşanacak. Yeni yıla girmeden zamlar gelmeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu yeniden değerleme oranını açıkladı. Buna göre Ekim ayı itibariyle 12 aylık yurt içi üretici fiyatlarının ortalaması %9.11 olarak belirlendi. Bu da motorlu taşıtlar vergisinin de aralarında bulunduğu birçok vergi ve ceza kalemini etkiliyor. Yılda iki taksitle tahsil edilen MTV, Ocak ve Temmuz aylarında ödeniyor. 2021 yılı itibariyle MTV'lerde %9.11 oranında artış gerçekleşecek. Türkiye'de en çok tercih edilen araçların vergi değişimlerine baktığımızda ise 2018 yılından sonra trafiğe çıkmış, motor hacmi 1.3 litrenin altında olan ve vergisiz fiyatı 56.519 TL'nin altında bir araca sahipseniz yıllık MTV'niz 1051 TL olarak ödenecek.
Özlü'den 1000 TL destekleyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü koronavirüs sürecinde ekonomik olumsuzluklardan etkilenen kahvehane esnafına 1000 TL destek çeki verileceğini açıkladı.
Şimdi.
Düzce Belediyesi işletme ruhsatı ile DESOP ve Kahveciler Odası'na kayıtlı olan kahvehane ve internet kafe işletmecilerine 1000 TL'lik alışveriş çeki desteği verilecek. Destek hakkında açıklama yapan Belediye Başkanı Faruk Özlü, zor zamanda esnafımızın yanında olmak, bu salgın hastalığın yol açtığı olumsuzluklardan en az zararla hem bu şehrin hem de ülkemizin atlatması için çaba sarf ediyoruz. Aldığımız kararları hızlı bir şekilde uygulayarak yaraların iyileşmesine bir nebze olsun katkı sağlamış olacağız. Kahvehane ve internet kafe işleten esnafımıza bir defaya mahsus olmak üzere 1000 TL'lik alışveriş çeki desteğinde bulunuyoruz. Alışveriş çekini yerel marketlerde kullanabilecekler. Esnaflarımızın oda ve belediye kayıtlarını kontrol ettikten sonra müracaatlarını gerçekleştirmelerini istiyoruz. Gün dayanışma, birlik ve beraberlik günüdür. Paylaşarak birlikte başaracağız dedi. Kahveciler ve Otelciler Esnaf Odası Başkanı Osman Ataseven, Düzce Belediyesi'nin kahveci esnafına yapmış olduğu 1000 liralık alışveriş çeki hakkında değerlendirmelerde bulundu. Düzce Belediyesi'nin kahvehane esnafına 1000 lira destek çeki vereceğinin duyurulmasının ardından Kahveciler ve Otelciler Esnaf Odası Başkanı Osman Ataseven, Oksijen Medya mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Ataseven, belediyemiz yaptığımız başvurular sonucu kahveci esnafımıza 1000 liralık alışveriş çeki vermeyi uygun gördü. Bu çeklerin verilmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
Bu yardımdan sadece şu anda aktif olup da faaliyet göstermeyen kahvehane sahipleri, pandemi sürecinde kapalı olan kahvehanelerimiz ve internet kafelerimiz 1000 TL'lik hediye çeki ile kendilerine verilecektir.
Yani pandemi sürecinde
Bunlar kullanacaklardır. Bunun haricinde köylerdeki yerlerimizde, kahvehanelerimizde başka odamıza bağlı üyelerin kullanması mümkün değildir.
yani Düzce.
Düzce Belediye mücavir alanı içerisinde aktif fakat faal olmayan kahvehaneler ve internet kafelerimiz faydalanacaktır. Yarın bu hediye çeklerini vermeye başlayacağız. Bu arkadaşlarımıza biz odamızdan kayıtlı olduklarına dair oda kayıt belgelerini vereceğiz. Onu belediyeye ibraz ettikleri zaman, zaten vergi karneleri de mevcut, ettikleri zaman bu hediye çeklerini alacaklardır.
Aydınpınar Caddesi üzerinde polis ekipleri şüphelendikleri bir otomobilin sahte plakalı olduğunu belirledi. Araç sürücüsünü bulmak için ekipler çalışma başlattı. Aydınpınar Caddesi üzerinde bulunan boş bir alana park edilmiş olan otomobilden polis ekipleri şüphelendi. Yapılan plaka sorgusunda araç üzerinde bulunan 81 AG 418 numaralı plakanın başka bir model bir otomobile ait olduğu belirlendi. Polis ekipleri aracın gerçek plakasını belirlemek için çalışma yaptı. Motor üzerinde yapılan incelemede şase numarasının okunamaması üzerine ekipler sahte plakalı otomobili çekici yardımıyla otoparka aldırarak aracın sahibi ve aracın gerçek plakasını belirlemek için inceleme başlattı. Sevgili izleyenler, koronavirüs önlemleri kapsamında sokağa çıkma yasağında vatandaşların yılbaşını evde geçirecek olması nedeniyle kuru yemiş satışı yapılan firmalarda yoğunluk yaşandı.
Şu an yılbaşı çalışmaları devam ediyor bizde. Yoğun bir şekilde. Çerez satışlarımız çok yoğun bir şekilde arttı. Pandemi döneminden dolayı insanlar evde vakit geçirecek. Bu evde geçirilen vakitte özellikle çerez tüketiyor insanlar. Özellikle yılbaşında zaten en çok tercih edilen ürünler çerezlerdir. Bu yılbaşında biraz daha fazla yoğunluk var, bu talep var. Bunun nedeni de 4 gün evde kalmamız olacak. Pandemi döneminde evde canımız sıkılmasın, birbirimizi yemeyelim diye çerez yiyoruz. Çerez satışlarımız artmış durumda. Onun harici öksürük, grip, soğuk algınlığı ile ilgili ürünler çok tercih ediliyor. Zencefil, zerdeçal, tarçın bunların başında geliyor. Ihlamur bunların başında geliyor. Bal pekmez tüketen bir milletiz zaten. O yüzden virüsü çok çabuk şekilde atlatabiliyoruz. Sağlık Bakanlığımızın da bununla ilgili çalışmaları devam ediyor. İnşallah aşı vurmaya da başlanacak ocağın 4'ünden itibaren. Bu tarihten sonra artık bu maskelerden kurtulmak istiyoruz. O zamana kadar sağlıklı, mutlu, iyi seneler diliyoruz. Maske, mesafe dikkat edelim. Teşekkür ediyoruz.
Ve Beyciler Mahallesi'nde iki katlı evden çıkan dumanlar paniğe neden oldu. Yapılan incelemede yanmış kitap ve eşya parçalarına rastlanırken yangının ne sebeple çıktığını belirlemek için çalışma başlatıldı. Yangın öğle saatlerinde Beyciler Mahallesi'nde bulunan iki katlı betonarme bir evin ikinci katında meydana geldi. Mustafa K'ya ait evden henüz belirlenemeyen bir nedenle dumanlar çıkmaya başladı. Bu sırada evde bulunan Emine K. dumanları görünce kendini dışarı attı.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alırken evden yanmış kitap ve eşya parçaları çıktı. Diğer yandan evden kendisini dışarı atan Emine K. komşuları tarafından sakinleştirilirken yangının çıkış sebebi hakkında inceleme başlatıldı. Ve kameralarımızı bu kez Akçakoca'ya çeviriyoruz. Akçakoca ilçesinde Aralık ayının son günlerinde hava sıcaklığı 20 dereceye kadar yükselerek mevsim normallerinin 7 derece üstüne çıktı. Atlas Okyanusu ve Sibirya üzerinde bulunan yüksek merkezler nedeniyle Türkiye'nin kuzey kesimlerine soğuk hava dalgası gelmedi. Soğuk hava dalgasının önünün kesilmesiyle birlikte Karadeniz bölgesinde kışın ortasında yazdan kalma günler yaşanmaya başladı. Akçakoca ilçesinde de mevsim normallerinin 7 derece üstüne çıkıp 18-20 dereceye yükselen hava sıcaklığı ile birlikte vatandaşlar kendilerini sahil ve parklara attı. 3. Lig 4. grupta mücadele eden temsilcimiz Düzce Spor yarın evinde oynayacağı Moda Fen Spor mücadelesinin hazırlıklarını son yaptığı antrenmanla tamamladı. 3. Lig 4. grupta şampiyonluk mücadelesi veren Düzce Spor Lig'in 16. haftasında evinde Moda Fen Spor'u ağırlayacak. Temsilcimiz bu mücadelenin hazırlıklarını Şıralık Spor Tesislerinde yaptığı son antrenmanla tamamladı. Sakatlığı süren Bulut Kaya ve kart cezaları bulunan Ömer Faruk Sezgin'le Nevzat Bilen bu mücadelede ilk 18 dışında yer aldı. Bu önemli mücadele öncesi Oksijen Medya mikrofonlarına konuşan takım antrenörü Kemal Kılıç, Düzcespor'un son haftalarda gösterdiği inişli çıkışlı performansı değerlendirdi. Kılıç, Düzcespor bu ligin en güçlü şampiyonluk adayıdır dedi.
Sezon pandeminin getirmiş olduğu takıma bir fren vardı ve öyle bitti sezon. Yeni sezon başlarken de Düzcespor en şampiyonluğun en güçlü adaylarından tartışmasız biri pozisyonundaydı. O pozisyonunu devam ettiriyor mu? Ettiriyor tabii ama istikrarsızlık şöyle bir şey. Tüm takımlarda bu istikrarsızlık var. Çünkü o kadar çeşitli sebepler var ki Türkiye'de tüm takımlarda, hatta dünya takımlarında dahi pandeminin getirmiş olduğu bir istikrarsızlık, kadro istikrarsızlığı, işte hastalananlar, idman eksiği olanlar gibi birçok nedenlerden dolayı takımlar hem ideal kadrolarını hem de oyundaki performanslarını çok yükseğe çıkartamıyorlar. İşte Süper Lig'de de çok sürpriz sonuçlar alınabiliyor. Alt liglerde de çok Değişik sonuçlar alınabiliyor. Çok kaliteli bir kadromuz var ama sonradan yani mevkilerde, bazı mevkilerde özellikle derinlik hiç yok. Bunun sıkıntısını önemli ölçüde çektik. Sayın Başkan bu kulüpte inanılmaz işler yapıyor. Yani bir oyuncunun sahada performansını yükseltmekteki en büyük parametrelerden biri olan ekonomik şeylerini, vecibelerinin yerine getirilmesi, işte prim olsun, peşinatları olsun veya başka ödemeler olsun, hiçbir kulüpte görülmemiş bir şekilde yüksek seviyede burada. Dolayısıyla bütün evlatları gibi uğraşıyor başkan. Bütün en ince ayrıntılarla ilgileniyor, uğraşıyor. Dolayısıyla onu da üzdük, onu da üzüyoruz. Bu da başka bir bizim için üzüntü kaynağı. Üzülmesinin dışında da söylediğim gibi bir futbol takımının başarıya ulaşmaktaki en büyük şeyleri, doneleri ortaya koyuyor kendisi ve yönetimi. Bizim şu maçlarda şartlar ne olursa olsun kazanmamız gerekiyor. Yani gerekirse çok pozitif bir oyundan daha agresif, daha saldırgan bir oyuna da geçip bu iki oyunu kazanmak durumunda. Çünkü biz iyi oyunlardan öte şu anda çok iyi oynadığımız oyunda iki oyun var. Mesela onları kazanamadık ama şu anda bu istikrarsızlığımızı ortadan kaldırmamız lazım. En önemli konu o. Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Bir kazanıyoruz, bir berabere kalıyoruz. Tekrar kazanıyoruz, tekrar kaybediyoruz gibi şampiyon bir takıma ve şampiyon olan bir takımın istatistiğine asla uymayacak ve yakışmayacak bir ortam. Dolayısıyla bunu istikrara çevirmek için iki maç, benden önce ilk maçta, ilk iki maçta yaptık bunu. Benden önceki süreçte. Benim zamanımda hiç olmadı. Bir kez iki maç üst üste kazanabildik. Bu da şampiyonluğa oynayacak takımın en önemli eksik.
Ve ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.